En büyük dershanenin Bediüzzaman Külliyesi'nin Kahramanmaraş'taki en büyük ders salonu. Ey maşallah maşallah. Aa, ışıklar falan çok acayip ya. Şu şeyler havalandırma şey mi hocam?
Onlar klima.
Heh? Klima gibi. Gibi değil, klima. Çok daha modern bir sistem, güzel. Said hocamın ders okuma makamı. <laughs>
Koltuğu kimseye kaptırmıyorum abi.
Evet. Maşallah ya, elhamdülillah Rabbim hakkını verebilmeyi nasip etsin.
Abi burada cumartesi dersleri yapılıyor.
Hmm. Cumartesi dersi.
Cumartesi derslerinde yani bizim merkezi şeyimiz cumartesi. Üç tane dersimiz var o gece.
Hmm.
Birincisi herkes kitap alıyor. Bir kardeş okuyor. Herkes kitaptan takip ediyor.
Herkes kitaptan takip ediyor. Evet.
İşte dönerli değil de onun şeyinde.
Anladım, biliyorum biliyorum. Ders o mu ders?
İkincisi bir abinin dersi var işte. Benim o yaptığım gibi.
Normal. Hı hı.
Bir yer kendisine veriliyor. Oraya hazırlanıyor. O ders işliyor. Namaz kılınıyor, çay içiliyor. Ondan sonra da lahika dersi.
Dağıl.
Lahika dersimiz var.
Ha, lahika dersi var.
Tabii. Üç tane ders yapılıyor.
Vay maşallah.
Aha.
Ama bir ders şey değil mi? O Sungur abinin yaptığı böyle dağıtılarak kitap dağıtması.
Ha, işte bak şunların hepsi bir kitap buradakilerin.
Ha doğru. Bir sürü kitap var burada.
Aha.
Hepsi de aynı.
Bir kitap. Ha. O bu kitap bitene kadar bunlar herkes bundan alıyor.
Mektubat.
Ondan sonra bu bittikten sonra işte başka kitap getiriliyor, buraya konuluyor.
Ha mesela şu anda mektubatta olduğu için sıra
Mektubat da takip ediyor. Ha. Şu anda mektubat takip ediyoruz.
hepsi mektubat. Ondan sonra değişiyor.
Aha.
Lemalarsa o zaman lemalar oluyor.
Evet. Hı. Şu kapılar Maraş işi ceviz kapılar özel özel yapıldı burası için.
Evet ya, o çok ilgimi çekti ya. Kapı çok çok farklı bir kapı. Tarihi ve hem ecdadın şeyini hatırlatıyor.
Yani
Ulu Cami'deki şeye dikkat ettim. Mihrap var ya.
heh,
Onun işlemesi şeyine benziyor, yapıya benzetiyor sayın.
evet.
O kaliteyi gösteriyor yani.
Yani güzel bir usta yaptı bunu.
Dolaplarda da yine risaleler var değil mi?
Aynı hocam şey hepsinde Risale-i Nurlar var. Külliyatlar var.
Ya Rabbi şükürler olsun elhamdülillah. Vallahi çok büyük bir nimet.
Ha, elhamdülillah. Burada abi şeyde kandil gecelerinde burada yer olmaz.
Muazzam iş.
Kandil geceleri, mübarek gecelerde burası full dolar yani.
Heh. Tam mutlaka.
Ha, aşağıya da şey yaparız. Yukarıda oraya şimdi gösteririm. Yukarıda lavabolar falan var. Hepsi böyle şey. Full insan dolar burada.
Maşallah maşallah.
Yani Maraş o konuda dini hassasiyeti bayağı yüksek olan bir yerdir.
Müthiş ya. Bak şey de çok hoşuma gitti. O Allah camilerde olur ya.
Aha.
Muhammed levhası şeyi. Tam cami havası.
Şu karşıdaki şeyde Ayet-el Kürsi yazıyor. Levhada Ayet-el Kürsi.
Ha şu mu?
O bir Göksu'nda bir abimizin el emeği o.
Bismillahirrahmanirrahim'in altındaki. Aa.
O tek tek böyle hayır hayır hayır.
Şey hazır alma falan değil yani. Oo.
Tek tek böyle o şeyler ne o? Küçük testerelerle yapılıyor o.
Ha farklı bir sistem bak.
Evet. Yani yazı değil.
Doğru, telli telli.
Ha. O böyle o sarı olan şeylerin hepsi tek tek böyle küçük testerelerle şey yapılıyor o.
Allah Allah. Maşallah. Sanat harikası yani.
Evet.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.